Allah kiracılara yardım etsin.
Herkesin hayali ev sahibi olmak ama o hayal giderek uzaklaşıyor. Fiyatlarda yükseliş sürüyor. Aralık ayında Türkiye genelinde konut fiyatları geçen yıla göre yüzde dört virgül sıfır iki arttı. Leydin Emlak Endeksine göre aylık bazda en yüksek fiyat artışı yüzde iki virgül sıfır dört ile Balıkesir'de görüldü. Yıllık bazda da Balıkesir yüzde yirmi altı virgül dokuzluk artışla ilk sırada yer alırken onu Giresun ve Edirne izledi. Aralık ayında İstanbul Anadolu yakasındaki markalı konut projelerinde fiyatlar yüzde sıfır virgül on altı, Avrupa yakasında ise yüzde sıfır virgül kırk altı yükseldi. Yabancılara satış oranı ise bir puan daha geriledi. Toplam satışlar içinde yabancılara konut satışının payı yüzde üç oldu. Konut tiplerine göre alımlara bakıldığında en çok üç artı bir konutların tercih edildiği görülüyor. Aralık ayında peşinat kullanım oranı yüzde otuz bir, banka kredisi kullanım oranı yüzde otuz dört ve senet kullanım oranı yüzde otuz beş olarak gerçekleşti. Aralık ayında satışı gerçekleştirilen konutların yüzde on sekizi bitmiş, yüzde seksen iki ise bitmemiş konut stoklarından oluştu. Stok erime hızı ise yüzde üç virgül dokuzla son altı aylık ortalamanın üzerine çıktı. Kiralara gelince Türkiye genelinde altmış sekiz şehri kapsayan Türkiye Kiralık Konut Fiyat Endeksine göre kiralar Aralık'ta bir önceki aya göre yüzde sıfır virgül on altı, geçen yılın aynı dönemine göre ise yüzde yedi virgül on dokuz arttı. Kiraların yıllık bazda en fazla yükseldiği kent yüzde yirmi iki virgül elli yedi ile Aydın olurken onu Yozgat ve Zonguldak izledi.